Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Hunger Games videosuna hoş geldiniz. Bugün Origins map'inde oynuyoruz. Emrullah'ın yanında ben ve Ahmet varız.
Merhaba arkadaşlar.
Çünkü videoyu Emrullah çekiyor. Evet, bitti bu kadar.
Tabii oğlum yani ben ya yavrum sen.
Her günkü gibi Emrullah. Her günkü gibi Emrullah.
Ben şu chest'i alacağım lan.
Hayır, böyle bir şey olmaz.
Ne oldu?
Kapandı deme.
Ya ben böyle işi var ya.
Durun.
Ama kanka başlıyor.
Büyük şey.
Kameramıza.
Hayır. Hayır. Yapmadı. Hayır, olamaz.
Uy uy uy. He?
Bunu bana yapamaz.
Aa benim hiçbir şeyim yok kanka.
Ben kaçıyorum. Emo neredesin?
Emo neredesiniz?
Salih ben senin arkandayım kanka.
Ahmet hadi gel kaçıyoruz.
Beyler bakın üstüne.
Aa ben öleceğim. Öldüm, vuruyorlar.
Emo kaç kaç kaç.
Ahmet Uzun gel gel kanka gel gel, kimse öldürmüyor gel.
Yalancıya bak, öldüm vuruyorlar. Yalancı.
<laughs> Öldüm vuruyorlar. Baba Allah aşkına.
Arkadaşlar. Aa.
Vur kanka adama şaplak.
Şapla.
Adamı şaplakla öldüreceğiz ya.
Hadi beyler hadi yumruk yumruk.
Biz çünkü oha adamda taş kılıç var.
Abi gel, bir şey yapamaz o.
Üçümüz de alırsak yapar işte.
Lan.
Beyler.
Ben valla adam bırakıyorum çünkü adam taş kılıç var. Taş kılıç çıksın hepsinin ta ağzına sıçacağım da.
Tövbe tövbe estağfurullah tövbe.
Çıktı. Altın kılıç da çıktı.
Bana bir biç.
Altın da çıktı.
Vurma kafanıza, stickle vururum.
Çıkın oradan, çıkın oradan. Salih Baba geliyor, çıkın.
Konuşma lan.
Çıkın.
Stickle vururum kafanıza.
Neredeler bunlar?
Abi çok laglı ya.
Sen arkadan bana dalıyorlar.
Ben birini öldürdüm.
Benim sayemde.
Sen.
Arkamda taş kılıçlı adam.
Bana vuruyor Ahmet, niye vuruyorsun?
Beyler. Abi bana vuruyorsunuz.
Lag vardı lag.
Ahmet bana vuruyor.
Şaplak atıyorum lan.
Abi gitmeyin beyler.
Öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Salih Pro yazıyor.
Ya oğlum eşya atın be.
Abi ne var oğlum, sen ayrılsın.
Tek ayrı şeyim var.
Kanka bana kılıç atsana.
Alın hepinize kılıç.
Kanka dur.
Ne kılıç? Taş mı?
Taş.
Önce bak kanka, önce bak ben istedim.
Attım.
Cır. Emo cır.
Çık Ahmet.
Abi sen aldın abi ya.
Emo çıkar mısın?
Ben aldım evet. Emula at.
Bana at kanka.
Oo ne güzel 14 kişi kaldı.
Böyle hadi hadi azaltıyoruz adam.
Size ben taş kılıç verdim, kendime altın kaldı.
Delisin, delisin sen, delisin.
Salih zırh var mı zırh?
Kendime altın çocuk.
Abi gitti.
Var.
Chest'teki bütün zırhlar gitti.
Al.
Beyler gelin benimle. Adam kesmeye gidiyoruz.
Hayır.
Abi neden?
Az bir dur oğlum. Bak biz böyle gelsen ayrılıyorsun, sonra ölüyorsun.
Adam var kanka. Ben mi öldüm lan? Beyler gelin adam.
Kim öldü?
Kimse ölmedi ki.
Aynen kanka kimse ölmedi ya. Ve GG.
GG yapacağım.
Öldürmeden GG diyor.
GG yapacağım ama. Öldü.
Dur biraz beleşlik yapayım mı lan?
Abi ayıp lan senin bu yaptığın. Abi bak, bırakın abi gidin ya. Salih var ya sen tam bir... Salih öyle olduk lan.
Ben ellemedim.
Ah diamond. Oy iki tane diamond.
Vallahi bile bile almadım oradakileri.
Salih tamam.
Bir tane diamond kanka.
Salih tamam.
Kanka chest'e
Ma bile bile almadım onları.
Yazdım Salih yazdım.
Ya bak vuranı var ya Emmo.
Vallahi bak bak.
Chest'e
Aa vallahi ben vurmadım ya. Aa ben chest'e bakıyordum. Ahmet chest açarken sana vurdu ya.
ben chest açarken buldum.
Tamam özür dilerim tamam.
Tabii ki lan.
Bak Emmo bak yine vuracağım sonra yine yalvaracağım bana.
Ya tamam be.
Benim nerede görünür?
Her videoda neredeyse sizin kavganızı dinliyoruz ha.
Aha böyle hep bunun yüzünden.
Ya sessiz olun lan niye?
Haksız yere geliyor bana vuruyor.
Bağırma bağırma.
Sus be.
Böyle kovası olan var mı?
Yok.
Böyle benim için en önemli şey kova şu anda.
Full altını. Düşünün.
Aa bende zincir var hem.
Ne yapabilirim?
Ben oyunun bug'ını yapacağım yine.
Ha yaparsın.
Abi kova bulmanız lazım bana.
Ben de sadece şu an ve sadece ve sadece taş kılıcım var. Bir de iron.
Abi benim zırhıma bak iğrenç.
Sen benim zırhıma bak. Çok güzel.
Kanka ben oraya zırh koydum. Chest'e.
Neden benim zırhım iyi?
Oğlum burada niye duruyoruz biz ya?
Kanka burada.
Yemek atan var mı?
Vallahi benim de yemeğimi en son Salih yüzünden bitirdim.
Salih,
Benim yüzümden mi?
Tabi lan.
Salih yemek at.
Sana bir kere vurdum lan. Aa chestler yerine ben ortaya gidiyorum.
Domuz eti var. Abi ayıp edersin.
Uy.
Neden her videoda ortaya ilk önce ben gidiyorum? Bütün chestleri ben alırım.
Çünkü sen tövbe tövbe ya.
Aa ortaya kaybettim olamaz. Hayır.
Oley be.
Hayır.
Ahmet gel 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 oradan değil.
Ben biliyorum ortayı nerede olduğunu.
Koy.
Deathmatch'in altı.
<laughs> Hadi be.
Nasıl buldun?
İnanmıyorum.
Çünkü ben bir proyum. Hadi ortaya gidin ya.
Kanka ben ortaya gidiyorum.
Ben de.
Ortada bir tane adam var.
Kanka bekle bizi.
Ben alabilir miyim?
İki tane.
Beyler oğlum bakın adam kesmemiz lazım.
Aa adamlar kapışıyor.
Kanka.
Lo lo lo.
Abi kanka.
Lo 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 lo.
Ortaya yani herkes gitmesin yani.
Lo lo.
Tek tek gidelim. Tek tek derken hepimiz birlikte gidelim.
Adam var adam.
Ne diyorum lan ben? Ama şimdi öleceğiniz ha.
FNS var kanka yakarım herkesi.
Yakarım diyorsun.
O benim de FNS'm var.
Yanarım. Bana FNS.
Kim Iron Bot ister?
Yok sana FNS. Bende var Iron Bot. Of Iron pantolon.
Az yardım edin. Ben burada adamlarla kapışıyorum.
İki tane FNS'm var.
Siz orada ya ben de o kapışıyorum lan.
Geliyorum kanka geliyorum bekle. Neredesin?
Geliyorum. Aa adam öldürdü. 3 kişi böyle sıra olmuştuk.
Taş kılıç vardı lan.
Full iron.
Kanka.
Allah'ınız yardım edin.
Eve demir.
Kaç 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 kanka kaç.
Kaçın. Kaçın herkes kaçsın.
Abi kaçın kaçın kaçın. Bu adam bizi öldür. Beyler benim FNS'm var. Çıkın lan.
Üçümüz alırsak alırız hadi. Hadi hadi.
Her türlü alırız.
Lan bana dalmaya başladı.
Çık lan çık.
Anne bir dakika.
Telefon lazım, ben sana geri vereceğim.
Ah kanka sıkıştı oraya.
Yaktı.
Kanka oyun kastı. Sıkıştı oraya kanka. Dal dal dal.
Az yardım etsene, ben burada iki kişiyle kapışıyorum.
Abi ben ne yapayım, ben de full iron. Abi ayıp lan senin bu yaptığın Ahmet ya.
Ben adamı öldürdüm herhalde.
Ahmet abi önüme geçiyorsun.
Lan öleceğim öleceğim. Yarım tek kalbim kaldı.
Oğlum önüme geçmeyi falan bırakın. Ölmeyin yeter ya.
Abi önüme geçiyor.
Ne olacak?
Ona vuruyorum.
Of, senin de of. İkili timle kapışıyorum burada.
Salih ben de şu iron'lıya kapışıyorum.
İkili tim daha kötü ayrım mı?
Abi adam full iron.
Ya sen neredesin ki?
Kanka o ortada.
Ortadayım ben.
Ben geliyorum Salih yanına.
Uuu, hekinim.
Kaç kaç Salih kaç Salih kaç Salih kaç.
Hekinim. Gel şimdi gel.
Ay kestim adamı GG.
Emoniel. Emoniel gel şimdi gel. Sıçtım seni, bekle.
Abi küfür etme kanka.
Sıçtım dedim lan.
Ben de başka bir şey anladım. Beyler beyler beni koruyun. Lütfen beyler beni koruyun. Ben full iron'ım, geliyorum ortaya.
Ortada mısın?
Aha beyler bana saldırıyorlar.
Yemek yesin oğlum.
Ahmet kaç, Ahmet kaç, geliyorum Ahmet.
Yardım et.
Ahmet yanındayım, vuruyorum adamlara.
Öldüm arkadaşlar. Evet.
Ahmet GG. Abi kim vuruyor?
Adam.
Abi söylesene adam vuruyor diye.
Arkadaşlar ben öldüm.
Oo, kaç kişi kestim lan.
Ben de çok kişi kestim kanka.
Burada kendime iron kılıç yapayım.
Kanka onlar bir şey değil.
Emo sana iron kılıç yapayım mı? 3 tane iron kılıç yapabilirim.
Abi gitti.
Ben öldüm.
Şurada FNS'ye bir alayım. Acaba kimin bu FNS?
Benim mal.
Abi mal mı demeyin ya. Hepinizi döverim yoksa.
Emo ben eşya dedim kanka.
<laughs> Eşya dedim.
Salih gel buraya. Gel lan buraya.
Ne diyorsun lan sen?
Gel lan şuraya. Gelsene.
Tamam hazır.
Şarja takalım diyor salak.
Mül.
Onu öldürdüm ben de biliyorum. Hem bak şu yerdeki FNS benim, almayın tamam mı?
Diamond. Almayacağım kanka, benim fenesinden. Tamam. Arkadaşlar Ahmet gidiyor.
Yerdeki FNS gidiyor. Al onu. Aldım mı? Adam öldürün.
Etmez kanka. Abi Alex. Abi yardım et.
Oğlum ya Emo hep böyle bir yardım et diyorsun.
Abi öleceğim çünkü.
Öldürdüm. Emo yardım et.
Ediyorum kanka.
Ha ediyorsun.
Abi yardım et sen. Yemek yiyorsun.
Yemek yiyorum evet.
Yarım kalp, yarım kalp.
Neredesin?
Al.
Kastı.
Bende de kas çünkü ben FNS yaktım.
Hadi düşecek. Düşecek o. Düşecek o.
Kanka tek tek vuruşluk canım var.
Düşür. Ne?
Tek vuruşluk canım var. Şunu kes.
Abi öleceğim. Ha bana doğru ittirme.
Gava ittiriyorum oğlum. Kaç kişi kestim? En az bir 10 kişi kesmişimdir.
Emrah'da 3 tane diamond var.
Dur bir tane dur sayacağım. 2 orada, 2 orada 4. 3 orada 5, 6, 7.
Abi dur ya.
7 kişi kestim. Dur Emrullah o kod.
Emrah'da kesersen 8.
Ama Emrullah'ın şeyi benden daha iyi.
Ne yapayım? Senin de iron kılıcın var.
Tamam az dur bak bekleyeceksin ama.
Kanka ama kanka biz demedik mi? Eşyalarımızı bırakacağız diye.
Tamam dur eşitleriz ya şu.
Ama bu sefer de benim aynı kılıcım yok.
Emrah Iron şey yazsana.
Ne yapayım abi demiştin sen. Ne?
Ne kadar şeysin ya.
Ne yaptım oğlum ya?
Salih şey yazsana.
Bana şimdi saldırır.
Vallahi saldırmayacağım. Seni bekliyorum.
Salih şey yaz Emo. Iron kafalık.
Oğlum git oğlum, o bana aynı kılıç atıyor mu lan? Ama kanka
Bende fazladan iron kılıç var mı ki atayım?
ben onun gibi değilim. Ha.
Bende iron kılıç var mı sana atayım? Bak bunu bana söyle.
Taş kılıçtan savaşacaksınız.
O zaman taş kılıcı al.
Tamam aldım taş kılıcı. Ver şimdi sen bana.
Kanka şurada.
Eşyalarımı da alayım. Atayım, ok atayım.
Lava at.
Başlıyoruz.
Hayır.
Ben başlatıyorum.
Ben de altın olarak gözüküyor.
Ahmet kanka şu bacağını çeker misin? Kanka yok yok. Aynısın full.
Ben daha düzeni yapalım.
O orada yardım edecektim. Ben ne olacaktım?
Tamam kanka bak ben bak yardım etmeye geldim bak.
Ben zaten senin yanındaydım.
Arkadaşlar şu an 4'te 4 gidiyoruz. 4 videoda da 4 videoda da video çıkıyor. Ne şanslıyız.
İnanılmaz bir şey. Buraya koyalım.
Vay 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 vay. Emo'ya bak, Emo'ya.
Ne var lan?
Emo'ya bak.
Ben tamam.
Çakal.
Geç köşene.
Ne yaptı lan?
Köşene geç, bir şey yapmadım. 1.
Okuma alın.
Evet. 1.
Al. Dur hayır.
2, 3.
Başlayalım dur dur.
Dur tamam o zaman.
Bir buçuk kalbim eksik.
1. 2, 3. Abi gitmedi ok. Ok gitmedi, kastı. Abi yok. Abi hilecilik var.
Neyle son beni bekleyin.
Abi lag var. Dur dur kanka dur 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 dur. Vallahi dur kanka dur dur, lag var lag. Abi.
Al işte an bak.
Kanka bak sen arkan dönük bak bana vuruyorsun.
Bana ne oğlum ya?
Kanka dur. Lag var lan.
Sen beni öldürürken diyeceğim ben de valla. Lag var lag var dur diyeceğim.
Kanka yok yok muydu lan? Adam arkası dönük bana vuruyordu.
Tamam işte.
1, 2, 3. Bu adam arkası dönük bana vuruyor. Yok böyle bir şey ya.
Abi ya lagını tüküreyim seni.
O lag var, lag var, dur dur dur. Lag var.
Oo kanka ama abi bak kanka sen bile bile yaptın bunu.
Evet sonra bu sefer
Ama haksızlık abi ya. Ben oynamıyorum seninle bir daha. Gel öldür. Gel öldür gel.
Al pasta ye pasta.
Yo, İstemiyorum.
Al ekmek ye.
Ben atlayacağım.
At bana.
Ne oldu?
Server restart oldu.
Kanka ikimiz de yendik.
<laughs> Çocuk atlamadı.
ikili de GG yazın.
GG. Ya GG yani anlayabiliyor musunuz yani? Kaç dakika olmuş biliyor musun? 12 dakika.
12 dakika. İzlediğiniz için teşekkürler.
Az bir durun. Ben de şimdi kılıç gözüküyor mu? Aa Emo sende ayrı şeyler var.
Öp, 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 öp. Sende de var kardeş.
Kılıç.
Abone ol
Kılıç bende gözüküyor.
Abone olmayı unutmayın.
Dur.
Görüşmek üzere.
Kanka dur dur. Bir dakika durun. Arkadaşlar her zaman bunu yapmak istemişimdir.
Ne?
Kanka izle şimdi.
İzliyorum. Dur video kapanma. Hadi.
Herkes izliyor.
Nefesimizi tuttuk.
Kanka bu neden koyulmuyor?
Emullah.
Aha.
Gelin bitiriş yerimize çıkıyoruz hadi.
Bu bitiriş yerimiz neresi?
Gel.
Ha şurası gel.
Sen beni takip edin mi?
Oraya mıydın? Tamam. Oo oyun kasıyor. Deli gibi var ya oyun kasıyor şu anda biliyor musun?
Ben de hiç kasmıyorum. Ay çık giremiyorum.
Kapıyı açsan girersin.
Açık çünkü.
Abi oyundan attı.
Beni de at.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.